Değerli arkadaşlar, bu videomuzda asenkron motorların etiket değerlerini ve sembollerinin incelenmesini ele aldık. Asenkron motorların etiketlerinde bizim bilmemiz gereken pek çok veri vardır. Bu verileri bilirsek hem sipariş hem montaj hem de tamirat aşamasında bunlardan faydalanıp rahatlıkla bu motorlara kumanda edebiliriz. Etiketler firmalara göre değişik semboller içerebilir ya da standart değildir diyelim. Akım, gerilim, güç, frekans, güç katsayısı, devir sayısı haricinde bazı firmalar seri numaralarına yer verebilir. Bazı firmalar işte ısı, sıcaklık, sargı sıcaklık değerine, bazı firmalar imalat tarihlerine yer verebilir. Bu yüzden standarttır diyemiyoruz ne boyut açısından ne de içerdikleri veriler açısından. Daha çok sık kullanılmayan verilerle anlatıma devam etmek istiyorum. Nedir bunlar? İşte akım, gerilim, güç katsayısı haricinde bazı veriler vardır bilmemiz gereken. Mesela motor etiketinde S ile ilgili semboller varsa ki çoğu zaman S1 sembolü vardır. Bu motorun sürekli çalışabileceği anlamına gelir. Diyelim ki S2 sembolü var. Bu kısa süreli çalışan bir motor demektir. Belli sargı sıcaklığına kadar çalışabilen. Diyelim ki S3 anlamı varsa, sembolü varsa bu aralıklı periyodik çalışan motor anlamına geliyor. Bir diğeri asenkron motorun etiket inceleme yapı tipleri. Şimdi yapı tipleri ana olarak 3'e ayrılıyor. Ayaklı olanlar motorların, flanşlı olanlar, hem ayaklı hem flanşlı olan motorlar. Şimdi ayaklı bildiğimiz asenkron motorlar. Ayakları var. Bunları yüzeyine yapabiliyorsunuz. Cıvatalarla işte sabitleyebiliyorsunuz. Bu şekilde asenkron motoru kullanıyorsunuz. Bunlardan en çok işte B3 tipi motorlar kullanılır. Diğeri flanşlı olanlar. Flanş ne demek? Flanşta şu demek: motorun bir kapağı düz olarak imal ediliyor ve bu herhangi bir tezgaha akuple bağlanıyor. Buna flanşlı motor diyoruz. Hem ayaklı hem flanşlı da şu anlamı taşıyor. Hem bağlantı ayakları var hem de tezgaha bağlamak için ne var? Bunda bir kapağı düz olarak imal edilmiş anlamını taşıyor. Buradaki semboller, işte motor etiketinde bu semboller varsa bunlardan bakarak hangi tip motor olduğunu bu resime bakarak anlayabilirsiniz.
Bir diğeri koruma sınıfları. Bunlar IP55, 54, işte 64, 65 şeklinde sıralanan rakamlardır. Son günümüzdeki bazı cep telefonlarına da bunlar var. Nedir bunlar? İşte ilk rakamlar katı maddelere, ikinci rakamlar da motorun sıvı maddelere karşı hangi korumaya sahip olduğunu bize gösterir. Atıyorum IP54 ya da IP55 sayfa olarak bir yazı varsa bizde şu demek. İlk 5 rakam toza karşı korumasını gösteriyor. İkinci 5 rakamı 55 ise motor üstünde etikette yazan değer tüm yönlerden gelen tazyikli sulara karşı motorun koruması olduğu hakkında bize bilgi veriyor. İzolasyon sınıfında da sargı sıcaklık değerleri gösteriyor. Diyelim F harfi varsa sargılar 155 santigrat dereceye kadar, A harfi varsa sadece 105 santigrat dereceye kadar ne yapabiliyor? Sargı sıcaklıkları dayanabiliyor. Sargılar bu sıcaklığa kadar çalışabiliyor anlamını taşıyor. Gelelim motor etiketlerini incelemeye. Elimde iki tane etiket var. Tabi bunları çoğaltabiliriz ama sonuç olarak ana hatlar değişmeyecektir. Bu etiketimizi inceleyecek olursak, birincisi motorun 3 fazlı olduğunu şuradaki sembolden anlayabiliyoruz. İkincisi motorun tip numarası. Bu firma tarafından verilen bir numaradır. Üçüncüsü motorun seri numarası, gördüğünüz gibi. Bu da firma tarafından verilen bir seri numaradır. Anma gücü 5,5 kW. Onu burada belirtiyor. Bir diğeri çalışma gerilimi üçgen yıldız. 380 volt üçgen olduğuna göre ki bu bizim şebekemizdeki gerilim değerine eşit. Ne yapıyoruz? Bu motoru yıldız üçgen bağlayabiliyoruz. Bir de şunu bahsedeyim. Düşük gerilim her zaman üçgen gerilimidir. Büyük gerilim, büyük çalışma gerilimi etikette yazan her zaman yıldız gerilimi olmuş oluyor. Anma akımlarına gelecek olursak motor üçgen çalışırken 11.3 amper, motor yıldızda çalışırken 6.5 amper akım çekiyor. Tabi bunlar tam yükte çalışma akımlarıdır. Boşta çalıştırırsanız bu motoru bu akım değerini elde edemezsiniz. Bir diğer verimiz güç katsayısı. Neydi güç katsayısı? Motora uygulanan gerilimle motorun çektiği akım arasındaki açının kosinüs değeriydi. Buna güç katsayısı diyoruz. Bu ne kadar 1'e yaklaşıksa bizim için o kadar iyidir.
Burada 0.88 verilmiş. Bu da tabii ki tam yükte çalışma değeridir. Boşta ölçebilme ihtimaliniz varsa ki ölçebilirseniz etiket değerine uymayacaktır. Çünkü güç katsayısı boşta ve tam yükte değişir. Bir diğer değerimiz ülkemizde kullanılan frekans değeri 50 Hz. Bundan bahsediyor. Bir sonraki değer tam yükteki yazdık zaten. Tam yükteki rotor devir sayısı. Turmetre ile rotordan ölçüm yapılırsa tam yükte çalışmada rotorun devir sayısının 2880 olduğunu görürüz. Ama boşta çalışmada 2880 devirinin sayısını göremeyiz. Boş çalışmada biraz daha yüksek okuyabiliriz ki boş çalışmada olduğundan dolayı. Bu tam yükteki rotor devir sayısıdır. Gelelim klasik olmayan veriler. Mesela F harfi var burada. Az önce videonun biraz önünde, önceki dakikalarında gösterdik. Bu sargı izolasyon değeriyle ilgili verilen bir değer. F harfi bize diyor ki sargı 155 santigrat dereceye kadar dayanabilir. IP sertifikası ile ilgili az önce bahsetmiştik. İlk rakam toza karşı, ikinci rakam bu motorun sıvıya karşı olan korumasıyla ilgili veri veriyordu bize, bilgi veriyordu. 5 rakamı toza karşı korumalı olduğunu, 4 rakamı ise her yönden, sağdan, soldan, alttan, üstten, yandan bütün sulara karşı, sıçrayan sulara karşı, bakın tazikli sulara karşı değil, sıçrayan sulara karşı bu motorun korumalı olduğunu bize gösteriyor. Bu IC olan da 41 yazan da pervane ile soğutma yapıldığına dair bize verilen bilgidir. Bazı motorlar kendi başına soğuyamazlar. Mile takılan, milin bir tarafına takılan ve o taraftaki kapakta delikli olarak yapılır. Dıştan havayı alıp soğutma yapsın diye. Bundan bahsediyor. Bu tip bir soğutma yapılıyormuş bu motorda. Bu da S1 ile gösterdiğimiz işletme türü. Sürekli çalışmayı. Bu motorun sürekli çalışmasını gösteren bir veri, işletme türü. Sürekli çalışan bir motor. Sargı sıcaklığı artmadıktan sonra, tam yükte çalıştıktan sonra, tam yükten aşırı yüke geçmedikten sonra bu motor sürekli ne yapabilir? Çalışabilir anlamını taşıyor. Ayrıca şurada TS 3067 yazıyor. Şurada C sertifikası var. Bu motorumuz hem Avrupa standartlarına hem de Türk standartlarına uygun şekilde üretildiğini gösteren sertifikalar basılmış durumda. İkinci etiketimize gelecek olursak, Gene motorun 3 fazla olduğunu görüyoruz. Seri numarası, tip numarası. Şurada seri numarası var üst tarafta. Yıldız üçgen çalışma gerilimleri var. 1,5 kW motorun anma gücü. Küçük olan her zaman üçgen, büyük olan her zaman yıldız çalışma gerilimidir burada. Mesela bu motora bakacak olursak yıldız üçgen çalıştıramayız bu motoru. Çünkü üçgen gerilimi şebeke gerilimine eşit değil. Bununla ilgili bir videoyu daha farklı bir zamanda yayınlayacağım. Ama bu sade gerilimlere bakacak olursak bu motorumuz sadece 380 volt yıldız yazdığı için devreye yıldız olarak bağlanır. Akımlar 6.4 amper üçgen çalışırsa 3.7 amper yıldız çalışmada şebekeden çekilecek anma akımları. Güç katsayısı tabii ki bu tam yükteki güç katsayısı 0.81. 50 Hz frekansımız var şurada. Tam yükteki rotor devir sayısı 1390 devir bölü dakika. İşte sargı yalıtımı F diyor burada da. Şurada. Bu neydi? Az önceki etiketimizde de vardı. 155 santigrat dereceye kadar izolasyon yapılmış sargılar, yalıtım yapılmış. Koruma sınıfı IP55 şurada mevcut. İlk rakam toza karşı korumalı olduğunu gösteriyor. İkinci rakam tazyikli sulara karşı dayanıklı olduğunu gösteriyor. Bu motorumuzun korumalı olduğunu gösteriyor. Yapı biçimi B3. Hatırlarsanız ön kapaklı ayaklı demek B3. Burada gösterilmiş. İşletme türü burada S1 olarak gösterilmiş. Sürekli çalışabilen bir motor türü demekti bu. Üretim tarihi de burada yazılmış gördüğünüz gibi. Ayrıca standartlara uygun TSE kalite belgeli olarak yapılmış bir motor. C sertifikası yok. Gördüğünüz gibi Avrupa Birliği sertifikası bu motorda bulunmuyor. Bu şekilde motor etiketlerindeki anlamları basitçe anlatmaya çalıştım. Bu video inşallah sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca elektrikbilgisi.com, Facebook adresimiz ve YouTube adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa buralardan bize aktarabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İyi günler.